Bahadır Özgür, yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta t r. Resmi rapordaki vahim gerçekler. Şirkete Kalyoncu da ortak, on bir kişi ölmüştü. Balıkesir'deki patlayıcı fabrikasında yaşanan facia ile ilgili nihai bilirkişi raporu mahkemeye sunuldu. Rapor on bir işçinin öldüğü, on iki işçinin ise ağır yaralandığı patlamanın arkasındaki vahim gerçekleri de ortaya çıkardı. Patlayıcılar ulu orta yığıldı, güvenli depo yapılmadı, denetleme eksik, tedbir alınmadı. Tesisin suçlanan operasyon direktörü asıl sorumluluk konusunda üst yönetimi işaret etti. Balıkesir'de bulunan Z S R Patlayıcı Sanayi A Ş'de yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört günü patlayıcıların infilak etmesi sonucu büyük bir facia yaşanmıştı. Turkuaz Medya Grubu'nun sahibi olan Ömer Faruk Kalyoncu'nun şirketi Zirve Holding'le Senta Madenciliğin ortak olduğu şirketin hisselerinin bir bölümü geçen yıl Çekya'da kurulu Topalipo A Ş'ye devredilmişti. on bir kişinin yaşamını yitirdiği olayla ilgili Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. İddianame hazırlandı ve dava başladı. Operasyon Direktörü Cem Yılmaz'la şirket sorumlu müdürü Serkan Bozoğlu, Mühimmat Üretim Müdürü Murat Bayraktar, İş Sağlığı ve Güvenliği Müdür Vekili Hulusi Yağız Abu Marsa, taksirle birden fazla kişinin ölümüne sebep olma suçundan yargılanıyor. Davanın yeni duruşması yarın görülecek. İşte bilirkişinin tespitleri. Duruşma öncesi nihai bilirkişi raporu mahkemeye sunuldu. Patlamadan hemen sonra hazırlanan ön raporda sebebin belli olmadığı iddia edilmiş ve hayatını kaybeden mühendisler de sorumlu tutulmuştu. Ancak nihai bilirkişi raporu patlamanın ardındaki gerçeği ortaya çıkardı. Raporda şöyle denildi. Kapsül üretim alanında bulunması gerekenden fazla miktarda kapsül stoğu vardı. Yeterli ve mevzuata uygun mamul deposu bulunmuyordu. Sorumlu kişiler denetleme ve önlem almada eksik davrandı. Davalı firma iş yerinde tam anlamıyla geniş bir kontrol mekanizması kurmadı. Firma gerekli denetim ve gözetim yükümlülüğünü layıkıyla yapmadı. Çalışma alanı güvenli çalışmaya uygun hale getirilmedi. Davada yaşamını yitiren işçilerin ailelerini temsil eden avukatlar, bilirkişi raporunu olumlu bulurken İş Güvenliği Müdür Vekilinin de asli kusurlu sayılması gerektiğini belirttiler. Ama daha önemlisi baş kusurlulardan sayılan operasyon direktörü Cem Yılmaz'ın ifadesinde asıl yetkinin şirketin üst yönetiminde olduğunun görüldüğü, dolayısıyla onların da davaya dahil edilmesi gerektiğini vurguladılar.
Peki dava için oldukça önemli olan o ifadede Yılmaz ne demişti? Duruşmada Yılmaz, firmada sözleşmeli olarak çalıştığını ve kendisine verilen yetkilerin iç yönergede belirtildiğini hatırlatmıştı. Duruşmada patlamada çocuklarını kaybeden ailelerin avukatının büyük işletmesel kararları nasıl alırsınız sorusuna şu yanıtı vermişti. Benim, benim o konuda herhangi bir karar yetkim yoktur. Bir örnek olarak söyleyeyim. Ben sadece on bin, yani yönergenin bana verdiği, iç yönergenin bu Ticaret Sicil Gazetesi'nde de yayınlanmıştır. Ben on bin dolara kadar karar verebilirim bir satın alma yaparken. Hizmet satın alma yaparken beş bin dolara kadar karar verebilirim. Bunun üzerindeki büyük kararlar mutlaka yönetim kurulu tarafından onaylanmalıdır. Yani Yılmaz, patlayıcıların konulacağı güvenli bir deponun kurulmasının kendi yetkisini aştığını ifade ederek esas sorumluların şirketin üst yöneticilerinin olduğunu işaret etmişti. Nitekim hayatını kaybeden çalışanların ailelerini temsil eden avukatlar da yargılamanın bu yönde genişletilmesini talep ediyorlar. Bahadır Özgür.